Merhaba, bu videoda StakeNet cüzdanı ile micropayment dediğimiz küçük miktarlı ödemeleri nasıl gerçekleştiririz, nasıl fatura düzenleriz ve nasıl faturayı öderiz, bunları göreceğiz. Mutlaka duymuşsunuzdur, Bitcoin'de scalability denilen ölçeklenebilirlik problemi var. Ölçeklenebilirlik dediğimiz şey basit tabiriyle sistemde yoğunluk olduğu zaman Bitcoin altyapısının hız ve maliyet bakımından istenilen performansı bize sunamaması. Bu problemin en büyük sebebi Bitcoin'in saniyede 7 işlem onaylayabiliyor olması. Şu anda on-chain üzerinden, yani zincir üzerinden bir işlem gerçekleştirmek ağın yoğunluğuna göre değişse de yaklaşık yarım saat ile 1 saat arası sürmekte ve bu işlem için ortalama 5-10 dolar arası madencilere bir fee ücreti verilmekte. Eğer mesela 1.8 milyon dolar değerinde 100 Bitcoin'iniz varsa ve transfer yapacaksanız bu veriler aslında muhteşem. 1 saat içinde 10 dolarlık fee ödeyerek 1.8 milyon doları transfer etmiş olacaksınız. Ülkeden ülkeye Swift yapmaya kalktığımız zaman 3-5 iş günü sürecek ve bir ton ücret ödeyeceğiz. Peki 100 BTC transfer değil de Starbucks'ta kahvemizi Bitcoin ile ödeyecek olsak nasıl bir durum oluşurdu? Starbucks'ta Bitcoin ile ödeme yapmak sürekli konuşuluyor. Haberlerde vesaire görmüşsünüzdür. Mesela kasadayız, ödememizi yapacağız. 5 dolarlık kahve için Bitcoin madencilerine 10 dolar fee ödedik. Ve Bitcoin'lerin alıcıya geçmesi için yarım saat kasada bekledik. Bu sırada kahvemiz soğudu. Düşündüğümüz zaman hiç kullanışlı ve profesyonel değil. Bu sebeplerden dolayı Bitcoin bir store of value, yani değer saklama aracı olarak görülüyor. Bir ödeme aracı olarak görülmüyor. İşte tam bu noktada bize micro payment imkanı sağlayan en bilindik ve en güvenilir protokol olan Lightning Network teknolojisi devreye giriyor. Nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorsanız YouTube'da bu konu hakkında kısa ve gayet açıklayıcı çok sayıda video mevcut. Lightning Network nedir, nasıl çalışır diye araştırırsanız öğrenebilirsiniz. Ben detaylara girmeyeceğim. Hemen bir noktaya değinmek istiyorum. Lightning Network StakeNet ekibinin bir icadı değil. StakeNet ekibi bu protokolü kendi cüzdanına entegre ederek ve bu protokolü geliştirerek Lightning Network teknolojisinin gelişimine katkıda bulunuyor. Buna bir örnek verecek olursak, cüzdana fon gönderdiğimiz zaman ve bu işareti kullanarak kanal açtığımız zaman normal bir Lightning kanalı açmış oluruz. Ama buraya gelip Channel Rental deyip Confirm'e tıklayıp kanal kiraladığımız zaman işte bu işlem StakeNet'in icadı olan bir işlemdir. Yani kanal kiralama işlemini StakeNet ekibi buldu ve geliştiriyor.
Burada bir parantez açayım. Bazı arkadaşlar DEX'i kullanması zor dedi. Tabii ki saygı duyarım. Herkesin teknolojiye adaptasyonu hızlı gerçekleşmeyebilir. Ama buradaki işareti kaydırmak ne kadar zor olabilir arkadaşlar. Cüzdana fonumuzu gönderiyoruz. Buradaki işareti kaydırıyoruz. Kanalımız otomatik olarak açılıyor. Buradan Channel Rental deyip Confirm'e tıkladığımız zaman kanalımız kiralanıyor ve DEX sekmesine gelip swap'ımızı gerçekleştirebiliyoruz. Zaten bu sekme gördüğünüz gibi normal bir CEX gibi, yani bir merkezi borsa gibi arayüze sahip. Gayet sade ve anlaşılır. Order book var. Buy butonu, sell butonu. Tabii ki yine de zor gelen arkadaşlar için bu işlemlerin hiçbirini yapmaya gerek duymayacağı basit swap arayüzü hazırlanıyor. Şu anda testleri bitmek üzere, son rötuşları yapılıyor. Yakında güncellemesi gelecek. Şimdi Lightning ödemelerine ve fatura oluşturmaya geçelim. Burada telefon ekranımı canlı olarak görüyoruz. Play Store'a Bitcoin Lightning Wallet yazarak buradan herhangi bir wallet indirdim. Lightning Network destekli bir Bitcoin cüzdanı. Bu uygulama yerine ileride StakeNet Mobil Wallet'ını kullanabileceğiz. Şu an mobil cüzdan %90'ı bitmiş durumda ve lansman sonrası piyasaya sürülecek. Telefonumdaki uygulamada şu anda 99 Satoshi mevcut, 2 cent değerinde ve şu an StakeNet cüzdanımda Kensent'te bakiyem mevcut. 15 dolarlık bir Bitcoin var kanalda şu an. Buradan Receive'e tıklıyorum. Burada mesela 20.000 Satoshi'lik bir fatura düzenleyeceğim şimdi. Yaklaşık 5 dolar yapıyor. Done'a tıklıyorum. Böyle bir QR kod çıktı. Buna bir kere tıklayarak faturayı kopyaladım. Arka planda uzunca bir kod kopyaladı. Burada send'e geliyorum. Adres or payment request diyor. Adres ya da ödeme talebi girin diyor. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdığım zaman 20.000 Satoshi buraya direkt yansıdı. Send'e tıklıyorum. Send diyorum. Şu an işlem gerçekleşiyor. Ve başarılı. Gördüğünüz gibi anlık olarak Bitcoin buraya geçti. 20.000 Satoshi. OK diyorum. İşlem birkaç saniye içerisinde gerçekleşti. Normalde ben bu 3 doları göndermeye kalksam zaten 3 dolar madencilere gider. Hiçbir şey gönderemezdim. Buradaki bakiyemden Bitcoin'ler eksildi ve kanal aracılığıyla saniyeler içerisinde telefonumdaki cüzdanıma Bitcoin'ler geldi. Şimdi bu yaptığım işlemin aynısını Bitfinex borsasında deneyelim.
Hesabım açık şu an ve wallet'tayım. Hesabımda şu an 58 Satoshi'lik Lightning kanalımda Bitcoin mevcut. Deposit'e tıklıyorum burada. Ve burada 10.000 yazıyorum. 1.83 dolar değerindeki 10.000 Satoshi'lik Bitcoin'i Lightning Network kanalı aracılığıyla Bitfinex borsasına göndereceğim. Generate Invoice diyorum. Invoice fatura demek. Fatura ürete tıklıyorum. Böyle bir QR kod verdi ve uzunca bir kod verdi. Bu kodu kopyalıyorum. Ve burada send'e yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 1.83 dolar değerindeki 10.000 Satoshi'lik Bitcoin buraya direkt yansıdı zaten. Burada send'e tıklıyorum. Send diyorum. İşlem şu anda gerçekleşiyor. Ve işlem gerçekleşti. Borsaya bakıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda Bitcoin'ler geldi. Biraz önce 58 Satoshi'ydi ve 10.058 Satoshi oldu. Birkaç saniye içerisinde Bitcoin'ler borsaya geldi. Şimdi telefonumdaki cüzdandan bu borsaya göndermeyi deneyelim. Buradan 15.000 Satoshi yazdım. Generate Invoice dedim. Yine böyle bir QR kod verdi. Burada send diyorum. Şimdi telefonumun kamerasıyla borsadaki QR kodu okutacağım. Burada Pay'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi gönderim gerçekleşti. Ve gördüğünüz gibi hemen geldi. Wallet'ımdan bakalım. Evet, 10.000 Satoshi'ydi. 15.000 Satoshi daha geldi ve 25.000 Satoshi oldu. Bu deminki gönderim yaptığımız işlemi StakeNet mobil cüzdanında da yapabileceğiz. Burada send'e tıkladığımız zaman burada bir kamera işareti olacak herhangi bir yerde. Kameraya tıklayacağız ve deminki gösterdiğim gibi ödemeyi gerçekleştirebileceğiz. Aynı şekilde Receive'de de deminki gördüğümüz gibi burada bir QR kod olacak. Biz burada herhangi bir fatura oluşturduğumuz zaman, mesela atıyorum 5 dolarlık bir fatura oluşturduğumuz zaman 27.379 Satoshi'lik Receive'e tıklıyoruz. Burada uzunca bir kod verecek bize. Aynı şekilde bu kodun dengi olan bir kare kod çıkacak burada. Bu kare kodla da telefonumuzdan işlemleri yapabileceğiz.
Mesela bunu kopyalıyorum. Burada send'e tıklıyorum ve yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 5 dolar 27.379 satoshi direkt yansıyor. Send diyeceğiz. Tabii şu anda uyarı verecek. Kendi kendine ödeme yapamazsın diyor. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi küçük miktarlı ödemeleri anlık olarak ve neredeyse fee'siz olarak gerçekleştirmiş oluyoruz bu teknoloji sayesinde. Eğer XSN Bitfinex'te listelenirse aynı Bitcoin gönderdiğimiz gibi XSN'de gönderebiliriz. Ama zaten XSN hızlı bir coin olduğu için zincir üzerinden göndermek de mantıksız değil. Dünyada ilk 5 borsadan biri olan Bitfinex bile bu protokolü borsasına entegre ettiyse Lightning Network'ün güvenilirliğini sorgulamak gereksiz. Gördüğünüz gibi işlemler neredeyse fee'siz ve anlık olarak gerçekleşiyor. Aynı anda neredeyse sonsuz sayıda işlem gerçekleştirme kapasitesine sahip bir teknoloji. Hatırlayalım, Bitcoin'de bu rakam saniyede 7 demiştik. Madenci onayına ihtiyaç duymuyoruz. Günün sonunda artık ödeme yapmaya ihtiyacımız kalmadığında buraya tıklayarak kanalımızı kapatabiliriz. Kanalımızı kapattıktan sonra off-chain'deki bakiyemiz on-chain'e geçecek. On-chain'e geçtikten sonra zincir üzerinden normal işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Biraz iddialı ama eğer ki ileride Bitcoin bir ödeme aracı olacaksa bu Lightning Network sayesinde olacak ve bu alanda en önemli adımları StakeNet attığı için Lightning Network teknolojisinin öncüsü olabilir. Tabi kripto para ödeme sistemini merkezi olarak sunan yapılar şu an var. Ama dediğim gibi merkezi ve merkezi oldukları için bankadan bir farkları kalmıyor. Mesela bir işletme sahibisiniz. Market olur, berber olur, kafe olur ve Bitcoin ile hatta XSN ile ödeme kabul ediyorsunuz. StakeNet altyapısını kullanıyorsunuz. Windows işletim sistemi olan tablet olur veya bilgisayar olur veya StakeNet'in mobil cüzdanı olur. Telefonunuza kuruyorsunuz ve hiçbir problem yaşamadan kripto para ödemelerinizi alabiliyorsunuz. Gelecek buna doğru gidiyor. Ayrıca şu anki mevzuata göre hukuki olarak bunun önünde hiçbir engel yok. Belki vergilendirmede pürüzler çıkabilir. Ama bunda da hesaplama yöntemleri mevcut. Yine herhangi bir problem yaşanmaz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.